Şimdi size çok önemli haberlerim var. Akazoo'dan Şans Cepte kampanyası muhteşem ödüller vermeye devam ediyor. İstanbul Beyzade Konakları'ndan bir ev, son model bir BMW, 5 adet Vespa Scooter ve 61 adet Samsung LCD televizyon. Bu ödüllerden biri benim olsun diyorsanız hemen şimdi şans yazıp 5666'ya gönderin. 5666'ya şans yazarak Akazoo'dan satın aldığınız puanlarla 5 çekiliş hakkı birden elde ediyorsunuz. Üstelik bu kampanya tüm operatörlerde geçerli. Bir kişi şu an içinde bulunduğumuz İstanbul Beyzade Konakları'nda harika bir eve sahip olacak. Bu konaklarda yok yok güvenlik, havuz, fitness center. Şans yazıp 5666'ya gönderin, sizin de bir eviniz olsun. Başka bir talihli de 2012 model BMW X1 kazanacak. Hem arazide hem şehirde son model bir BMW kullanmanın keyfine varmak için 5666'ya şans yazıp gönderiyorsunuz. Ayrıca 5 kişi trafik derdine son veren havalı mı havalı Vespa Scooter kazanacak. Bitmedi. Tam 61 kişi de teknoloji harikası 40 inç Full HD Samsung LCD televizyon kazanıyor. Bu kampanya olağanüstü. Şimdi hemen cep telefonumuzu alıyoruz. Mesaj bölümüne girip şans yazıyoruz ve 5666'ya gönderiyoruz. Unutmayın, ne kadar çok mesaj atarsanız kazanma şansınız o kadar çok. Siz de hemen şans yazıp 5666'ya gönderin. Hayalleriniz gerçek olsun. Çünkü şans artık cepte.